Barbie vajinal estetik nedir hocam?
Barbie vajina demiyoruz, iç dudak estetiği diyoruz. Şimdi genital bölgede bir dış dudak var, bir de iç dudaklarımız var. Bazı kişilerde iç dudaklar çok fazla büyük, esnek olabiliyor. Bu pantolon ya da tayt giyerken, mayo giyerken görüntü olarak kişiyi rahatsız edebiliyor. Ya da ilişki sırasında da giriş çıkışlarda rahatsızlık olabiliyor. Biz onları küçültme estetiği yapıyoruz. Daha normal boyuta getiriyoruz. Bunda Barbie denen, Barbie labia diyoruz biz tabii, vajinanın içi. Barbie labia dediğimiz onların sıfıra yakın, hiç bırakmadan çıkarılması dudakların. Ama bazı kişilerde bunda şöyle bir sıkıntı oluyor. Tüm dudakları çıkardığımızda vajinada bir açıklık meydana geliyor. Dolayısıyla buna kişiye göre karar vermek daha doğru. Yani herkese Barbie vajina yapmıyoruz, önermiyoruz. Dudaklardan da yine 1-2 santim belki bırakmamız gerekebiliyor.
Anladım. Peki zararı var mıdır?
Eğer çok fazla vajinal açıklığı varsa enfeksiyon açısından bazen zararı olabiliyor.
Anladım hocam. Kiloyla bir bunun şeyi var mı?
Kiloyla şöyle çok kilolu kişi, mesela mide küçültme olanlarda genelde görüyoruz. Dış genital organlarda çok fazla sarkma oluyor. Sarkma olduğunda bunu kilo verdikten sonra, normal kilosuna indikten sonra düzeltmek ve estetik bir hale getirmek gerekebiliyor.
Anladım hocam. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkürler.